Konteyner kentteyiz. 6 Şubat depreminde konutları zarar gören hemşerilerimizi ziyarete geldik. Çok güzel konteyner bir kent kurulmuş. Asfalt, okulu, camisi, sosyal tesisleri, çok sevindim. Tabii bu hemşerilerimizin sorunlarını köklü çözmemiz lazım. Yaklaşık 20 bin konutu zaten devletimiz ilk günden beri inşa etti. Tabii burada orta hasarlı ve az hasarlı konutlarla ilgili bir çalışma yapmak gerekiyor. Orta hasarlı konutlarla ilgili de AFAD'ımız ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz bir çalışma yapıyor. Az hasarlıları da bizim başkanlığımız döneminde mutlaka hemşerilerimize biz bir çözüm bulacağız. Çünkü belediye çözüm yeridir. Biz zaten 104 bin konutu dönüştüreceğiz. Onlar da bu 104 bin konutun içerisinde biz bu hemşerilerimizin sorunlarını kökten çözmüş olacağız inşallah. Bu 104 bin konutu da hiçbir ücret almadan masrafları belediyeden olmak kaydıyla inşa edeceğiz. İçinde sosyal tesisi, camisi, yolu hepsi de olacak şekilde. Dolayısıyla bir kökten çözüm olmuş olacak inşallah.